Arkadaşlar bugün tek kişilik arabayla birlikteyiz. Evet dostlar, şimdi arabamızın yanına geldik. Ee, ilginç de bir araç. Bunu zaten tek kişi kullanabiliyor. O yüzden her şey tek. İşte sileceği bir tane, direksiyon bir tane, koltuk bir tane. Ama kapı iki tane, onu anlamadım neden. Far da iki tane, o doğal olarak. Ayna tabii ki o da doğal olarak. Ama kapıyı anlayamadım. Mesela şimdi biliyorsunuz Ami'lerde şey yapıyorlar. Gel yaklaş. Şimdi Ami'lerde mesela şurada kapı yapıyorlar ya. Bu kapı şimdi ters oluyor, tamam mı? Bu kapıyı buradan söküp diğer tarafa da koyabiliyorsun. Ama şimdi bu araçta bu kapıyı o tarafa koymak için bu tarafın da şu şeklin aynısı olması lazım. O yüzden bu şek bu kapıyı o söküp de o tarafa koyamazsın. Anladın mı? Şimdi bu fazlasıyla bir ekonomik olarak bu markayı zarara sokar diye düşünüyorum. Bu biraz saçma olmuş. Zaten tek kişi biniyor. Tek kişi bindiği için de tek kapı olsa yeterdi bence. Ee, onun dışında şöyle dışarıda aynalarımız var. Ha, görünüyor mu dışarısı? Bir şekilde yani kullanabilirsiniz alışırsanız. Tabii ben hani bir iki defa kullandım. Bir ilk geldiğinde siteye kullanmıştım. Bir de şimdi şuradan şuraya getirdim. Biraz rahatsız bir gidişi var. Aynı zamanda işte şuralarda ekstra bir aynaları var. Şuradaki camın açısı ilginç bir açı. Sanki giderken güneş her tarafınızdan girecek yani. Şu biraz daha kısık olabilirdi ya da bu ekran dümdüz bir şekilde de eğilmiş olabilirdi. Ee, onun dışında nelerimiz var? Şurada Amerikan Park mı bunlar? Dörtlü mü? Öyle bir şeyler var. Ne olduğu belli olmuyor çok fazla. Normal farlarımız var. Farlarımız da led gibi duruyor. Onun dışında metal jantlarımız var. Önde bir korumalığımız var. Herhangi bir yere çarparsanız karşı tarafa daha çok hasar versin diye herhalde. Yaya, yaya mesela. Ben yayayım. Yayaya çarptın. İlk orası çarpıyor. Ya yayayı indirir yani arkadaşlar. Bu araç şimdi yaklaşık herhalde dört altı saatte şarj oluyormuş. Ee, yaklaşık bir yüz kilometrede menzili varmış sanırım. Tabi bunlar küçüklerinin de olabilir. Bunun menzili tabi bu daha büyük kasa falan olduğu için kullanışına göre değişecektir. Onun dışında sileceğimiz var. Yağmurda kullanmadık. Yağmurda da zaten bu arabayı hani ne bileyim pizza falan dağıtıyorlarsa, kurye falan belki kullanır. Onun dışında çok kullanacağını sanmıyorum yağmurda. Şöyle bir bakayım. Ha, bunu ne için kullanırsın ki?
Küçük nakliyat. Anladın mı? Şeyde böyle Japonya'da, Tokyo'da. Ama arka kapı şöyle mesela bak. Beni düşün. Arabanın boyuna bak. Görüyor musun? Güzel çekiyor mu beni? Benim boyum bir seksen beş. Uzun muyum arabadan?
Yani biraz.
Ha. Biraz uzunum. Böyle bir araba. Şöyle açıklığı da şu kadar filan. Küçük ama metal jantlar var. Metal jantlar olması güzel bu segmentte. Gerçi böyle bir <laughs> segment yok. Onun dışında biraz böyle bakayım. Ben de sizle birlikte bakıyorum biraz arabaya. Öyle. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, arabaya pis olmayan bir araba çekmiyoruz. Bizim kanala girmeniz için ilk önce arabanızda şöyle çamur lekeleri olması lazım. Onun dışında bakıyorum arabaya, bakıyorum. Neler var, bir şey yok. Gel arka tarafını da gösterelim. İçini ben zaten çekeceğim. Orayı boş ver. Şimdi arkası böyle koskocaman bir kapı. Böyle açılıyor filan. Bakayım şöyle bak. İçinde tabii biz sitede kullandığımız için bu aracı çekme o kadar içini. <laughs> Adamların özelidir belki bunlar. Şimdi şöyle açılıyor burası. Şuradan da şöyle bir pimi var. Şöyle zınk. Buradan da böyle indire... Tam iniyormuş lan budur. Arkadaşlar benim de tutuldu, eğilemiyorum. Onu nasıl kaldıracağım hiçbir fikrim yok. Böyle bir içi var. Gayet geniş ya. Buraya ne sığar mı acaba? Buraya bir tane şey sığar lan herhalde. Çam- çamaşır makinesi falan yan girebilir. Girer. Aslında buna bir bagaj testi yapıp içine girerdim de şimdi bu arabayla ne taşıdıklarına dair hiçbir fikrim yok. Allah. Oğlum şu kapı. <laughs> Acayip bir araba ya. Bunu nasıl sokacağız lan? Dur bakayım.
A few moments later.
İki tane B M W vardı kanalda. Bir tane de Regal motor olsun dedik. Aa bakın burada kilitler varmış. Ama tabii bunun videolarını izledim. Bunun kilitlerinin çok dayanmadığını söylüyorlar. Bakalım zaman geçti. Biz daha bunu alalı iki üç ay falan oldu. Tabii arkasında şeylerimiz var. Onları gördünüz zaten. Hani Faraş'tan o toplayıcısı var. Hani bizim çok kilitlemeye ihtiyacımız yok gibi bu aracı. Ee, onun dışında şöyle bir bakalım bir seksen beş adam bu aracın içine nasıl biniyor. Bunu da göstereyim size arkadaşım. Şimdi şöyle açıyorum. Şöyleyim arabanın yanında. Bayağı bir eğilmem lazım. Sanki kupe bir araca biniyormuş gibi. Hatta benim kendi arabam kupe, ben daha rahat biniyorum ona bundan. Bu biraz rahatsız ve içinde de böyle konumlandırılmasını tam ayarlayamamışlar. Böyle direksiyonu e, şey olarak tasarlamışlar aslında. E, nasıl söyleyeyim? Böyle kamyonların veya işte ne bileyim bu hani transitlerin falan direksiyon biraz daha yukarı doğru da böyle düz değildir ya. Direksiyon biraz ona göre tasarlamış ama koltuğu buna ta-, e, göre tasarlamayı unutmuşlar.
O yüzden direksiyon dönüşü biraz zor oluyor. Direksiyonu ya biraz böyle bizim kucağımıza vereceklerdi şu şekilde, şöyle. Tamam mı? Bu mantıklıydı. Veya koltuğu biraz daha yukarı kaldıracaklardı ki bu burada da baş mesafesi var ama bu sefer de sol tarafı göremeyecektin. O yüzden direksiyonu indirmek daha güzel bir çözüm olabilir bu araçta. Onun dışında şöyle de bir sıkıntı var. Şimdi aracın <clears throat> e, aynalarını ayarlamak zor. Aracın aynası dışarıda, bak buradan ayarlayamıyorum bunu. O saçma. Onun dışında el frenimiz var. Bak el frenimizi göstereyim şuradan. Gel, çekiyor musun el frenini? Bak dur bakayım. Heh. El freni var. Cart diye. Tutuyor arkadaşlar. Uçurumdayız. Onun dışında başka ne var? Bu arada direksiyon tamamen Transit. Biliyor musun? Transit'in motorunu biliyor musun? Şey, direksiyonu biliyor musun? Bildin mi? Tamamen aynı tra- Transit'la. Yani çok benziyor. Şuradaki logo değiş. Bunu Ford mu üretiyor acaba? Bakayım. Hatta aracın anahtarını da merak edenler olacaktır. Aracın anahtarı bildiğiniz bu. Bildiğiniz dümdüz bir anahtar. Onun dışında başka ne var? İşte gazımız var, frenimiz var, otomatik araba. Ee, ekstra işte klimamız var. Ama soğutma yok. Aynen soğutma yok herhalde. Heat air diyor. Oo. Verdik ceyranı. Geliyor, hava geliyor da şeyi ayarlayamıyorsun. Dereceyi ayarlayamıyorsun. Ondan sonra ready diyor. Şarjımız full. Kapı kulpları var. Ama tabii ben kalitesini çok beğenmedim. Daha kaliteli bir şey yapabilir. Arkadaşlar bu aracın fiyatı iki yüz on bin T L. Yani iki yüz on bin T L verip de hani daha güzel bir şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum ya. Değil mi? Dur bakayım bir gireyim içinde nasıl duruyorum onu çek. <laughs> Buradan gel. Arkadaşlar kapı seslerine şöyle bir yakından bakalım. Kapı sesleri tamamen bir G-Wagon. Gördün mü? Bak bir daha al. Bak G-Wagon kaliteyi görüyor musun? Kapanmıyor ki ama. <laughs> Kapanmıyor kapı. Onun dışında elektrikli camımız yok. Dur klimadan klimayı kapatayım. Anın. Heh. Klimayı kapattım, bir koku geldi. O güzel değil. Kokusu var. Onun dışında burada şey var mı acaba? Silecek suyu var mı lan? Yok, yok, yok. Galiba yok. Silecek suyu yok. Onun dışında bir şey yok yani. Bunda anlatabileceğim bir şey kalmadı bence. Var mı başka anlatılabilecek bir şey? Her tarafta vidalar gözüküyor ya. Bak bunlar çok rahatsız edici ya gerçekten. Bir de buradan hani arka panele erişebilecek bir şey yok.
Ne bileyim, bunlar olabilirdi yani. Bu etrafta vida gözükmeyebilirdi arkadaşlar. Yani ben hoşuma gitmedi araç pek fazla. Daha güzel şeyler yapılabilirdi. Sonuçta iki yüz on bin lira yani. Az bir para değil. Ami ne kadar ki? <clears throat> Ami de üç yüz olsun.
Ama de üç yüz elli falan da en son herhalde.
üç yüz elli dört yüz olsun hadi yani. Bence Ami daha mantıklı. Ama gerçi Ami'nin de bagajı yok.
Yani station mantıklı bir şey bence.
Bu değil mi?
Aynen.
Bence de station mantıklı. Ama kullanış çok zor. Böyle her an devrildi mi devrilecek mi diye götüm götüm olmuyorsun değil. Yani. Neyse, burada iç kısmını bitirelim o zaman. Çünkü evet arkadaşlar. Geldik arabamıza. El frenini indireceğim şimdi. Allah. Evet, arabamız çalışır durumda. R'yi aldım. Ee, onun dışında bakayım gidiyor mu? Vallahi gidiyor. Hadi ben gidiyorum. Evet, böyle her an devrilebilecek gibi arkadaşlar araç. Ondan dolayı şey, şey kalitesini çok beğenmedim. Şuradan bir yukarı kadar gideceğim. Yukarıdan döneceğim, geleceğim. Şu an yokuşta basıyorum. Yokuşta full basıyorum gaza şu anda. Ama tabii zar zor çıkıyor. Aynayı da biraz yamultmuşum. Aynayı görmekte zorlanıyorum. Arkamda kimse yok. Şuradan geri döneceğim çünkü şey, senin arabası, bu arabayla trafikte dolaşmak yasak. O yüzden trafiğe çıkmayacağım. Şu an ara bir yoldayım. Benim sitenin tam önündeyim. Buradan bir dönüş yapayım bakayım. Evet. Yani çok güvenli olduğunu sanmıyorum. Belki biraz alışılırsa daha güzel kullanılabilir. Ama böyle araç bana her an böyle devrilecekmiş şeyini veriyor. Frenine bakayım. Frenler güzel. Zaten sanırsam bunda dört, dört disk fren var. Şu camı da kapatalım. Sesimiz daha iyi geliyor. Sanki böyle kutu gibi bir şeyin içinde hapisim gibi hissediyorum. Hissiyatı o. Tabii bunu kullanan abiye de bir sormak lazım yani. Nasılmış? Şimdi bir kasise girdim. Kasis de bana girdi. Öyle bir hissiyatı var. Yokuşta şu an full gazım. Ama yok. Bence biz bu arabayı devirmeden yerine bırakalım arkadaşlar. Yoksa devireceğiz. Hop. Arabanın her yeri böyle kasım kasım oluyor şeyden geçerken. Ee, neydi adı? Ee, o tümseklerden, carttan, curttan filan hoplarken araba böyle kasım kasım oluyor. Ben şimdi zaten arabanın iç detaylarını da çekerim size. Ee, onları da böyle minik minik gösteririm. Almak isteyenler varsa, yani şunu söyleyebilirim, on altı yaşında bir oğlunuz falan varsa bence bu arabaları onlara kullandırmamak hani daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hem kendi hayatları, ya bakın burası plastik, şuradaki camlar plastik, aynalar desen Allah'a emanet. Dur, şu adamın da zaten ayarını bozduk. O adamın ayarını da bir ayarlayacağım şimdi. Bu arabayı on altı yaşında birinin sürmemesi lazım. Anladın mı? Bu arabayı kim sürecek? Hani böyle gerçekten sitede bir işin vardır. Hani ne bileyim, Çok fazla kısa mesafe, bir yerden bir yere bir şeyler taşıyorsundur. O zaman bu araba tamam. Ama şimdi siz böyle işler yapmıyorsanız bence böyle bir araba alınması, hani bir oğlunuza, bir başka birine böyle bir şey almak bence mantıklı değil. Çünkü bunlar çok güvensiz araçlar. Tabii alırsanız da hayırlı olsun arkadaşlar. Yani diyebilecek bir şey yok. Onun dışında dediğim gibi iç kalitesini falan ben çok beğenmedim. Bence iki yüz on bin T L'lik bir araç değil. Ben yıllar önce bir tane motor almıştım beş bin T L'ye. Hemen hemen bunun şeylerini karşılıyordu. Yani batarya olarak en azından. O da yine altmış kilometre gidiyordu ve yine üç dört saatte falan şarjı yüzde yüz oluyordu. Ee, onun dışında söyleyebileceğim ne var? Düşüneyim, düşüneyim. Yani sıkıntı. Ben her an böyle kendimi devrilebilecek gibi hissettim. Tabii biz bunu site işlerinde kullanıyoruz. İşte sitede bir şey taşınacak veya başka bir şey yapılacak ya da bahçıvanımız var, o kullanıyor. Hani o şekil güvenlik varsa hani tur atmak için filan kullanılabilir bir araç. Bence bu işler için veya bir yerden bir yere kısa bir yer olabilir. Hani bunlar için kullanıyorsanız bence mantıklı. Öyle arkadaşlar. Bugün de size elimden geldiğince bunu anlatmaya çalıştım ama biraz hastayım ve dün belim tutuldu <laughs> araba yıkarken. Ondan dolayı sürçülisanımız olduysa affola. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın. Kanalda böyle bir minik bir abone tuşu varmış orada aşağıda, bilmiyorum. Ona bir basarsanız, bir de like tuşuna beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Takipte kalın. Görüşürüz.